Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar Maya.
Yeni bir video ile izleyenlerimizin karşısındayız.
Herkese yine yeniden merhabalar.
Funda Hanım, şimdi biliyorsunuz malumunuz üniversiteler açıldı. Öğrencilerimiz de şehir değiştirenlerimiz oluyor. Ondan sonra ailesinin yanından gidenler, yeni bir ortama girenler, KYK yurdunda olanlar, eve taşınanlar. Bunların yanında işte yeni bir ortama adapte olma ve yalnızlık çekme gibi sorunlar yaşıyorlar. Biz de bu duygularla nasıl baş ederiz, neler yapabiliriz diye size sormak istedik.
Öncelikle çok güzel bir soru Maya. Her şeyden önce, başlamadan önce bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çünkü çok zorlu bir sürecin arkasından birçoğu hayallerine kavuştu. Bazıları ufak tefek hayal kırıklıkları yaşadı ve hayallerine kavuşanlar ya da hayallerinden bir tık uzaktakine ulaşanlar da gittikleri yerlerde yine bazı durumlarla karşılaşacak ve bu konu bence onlar için çok önemli. Bizler doğduğumuzdan itibariyle ailemiz tarafından çok fazla koruma altına alınıyoruz. O kadar çok onlarla bir arada oluyoruz ki bazen bizim yerimize düşünüyorlar, bazen bizim yerimize karar alıyorlar. Eve gittiğimizde yemeklerimiz hazır oluyor ya da çamaşırlarımız yıkanmış oluyor ve hatta bazen yıkanmayan çamaşırlarımız için kızacak ve sorumlu tutacak bir ebeveynimiz bulunuyor. Artık yuvadan uçma vakti geldi. İşte burada gerçek hayat başlıyor. Çünkü genellikle gerçek hayatla karşılaşmak yalnızlıkla başa çıkmakla başlıyor. Bazen farklı bir şehre, bazen de aynı şehirde ebeveynlerinden farklı bir birey olmaya hazırlanıyor gençlerimiz. Bu süreçte kendileri hayatları hakkında bazı kararlar almak istiyorlar ve bu kararları alırken de tabii ki ufak tefek hatalarla, yanlışlarla karşılaşabiliyorlar. Şimdi burada en önemli detay şu arkadaşlar, hata ya da yanlış nedir? Öncelikle bunu konuşmamız gerekiyor Maya. Hata dediğimiz şeyler sizi mutsuz eden duygu durumlarını ortaya çıkan kararlarınızdır aslında. Bu nedir? Yarın bir sınavın var ama sen hazır Antalya gibi bir şehre gelmişken hadi bir de denize gideyim deyip bütün geceyi denizde geçirip ertesi günkü sınava hazırlanamamış olabilirsin ve bu sınav 4 yıl boyunca senin ayağında bir pranga gibi takılı kalabilir ya da okulunu uzatmana vesile olabilir. Ama bizim ana konumuz sanırım senin sormak istediğin şey o şehirde nasıl bir hayat kurmaları gerektiği. Başta çok zor geliyor. Ben de bu süreci atlattım. Aslında yakın bir mesafede olmama rağmen ve hatta gittiğim yerde ailemin bir üyesi olan ablamın olmasına rağmen ilk gittiğimde dedim ki ben nereye geldim? Öncelikli olarak şuna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Sınıfa girerken Dik omuzlar ve kendinize emin bir konuşmayla merhaba demelisiniz. Bu sizin diğer arkadaşlarınız üzerinde bir fark ve aynı zamanda da etki yaratmanızı sağlayacak. Böylelikle iletişim kurabileceğiniz birçok insanla karşılaşabilirsiniz. Uzun yıllar ailenizin çatısı altındayken onlar size gelebilecek en ufak bir güneşin bile ışınından sizi korurken her şey aslında çok kolaydı. Fakat şimdi sizin insanları tanıma vaktiniz geldi. Üniversitelerde gördüğüm, duyduğum, danışanlarımdan dinlediğim hikayelerin en başında ailelerimizin en büyük korkusu yani kötü arkadaşlıklar yer alıyor. Bunun önüne geçebilmek ve hayatımızın olumsuz etkilerine karşı tedbir alabilmek için üniversitenin ilk 6 ayında insanların her birisiyle iletişime geçip fakat aşırı da samimi olmamak gerektiğine inanıyorum ben. Başta herkes iplerinden kopup koşar adımlarla sevgi dolu ortamlara giriyor ve bu ortamlarda özgürlüğün de verdiği tabii ki bir enerjiyle farklı şekilleri, farklı olayları, farklı ortamları deneyimlemek istiyor. Ama önce şuna bakmamız gerekiyor. Girdiğiniz ortamlar size gerçekten uygun mu? Mesela küçük bir şehirde aileniz tarafından gerçekten korunaklı bir şekilde büyüdünüz ama büyük bir şehre, Antalya'ya geldiniz ve geldiğinizin ilk haftası gece hayatına çıkmak aslında öğrencilerimiz için doğru bir kavram değildir. Ya da herhangi bir yemek yiyeceksiniz ama bu yemeği yemeden önce bir türlü karar veremiyorsunuz. Ömrünüz boyunca hep sağlıklı beslenmişsiniz ama o gün, o dakika itibariyle bütün fast foodları tüketip üzerine tatlıları yedikten sonra hastanelik olabilirsiniz. Bunlar genel olarak kendi bedenimizle alakalı dikkat etmemiz gereken konulardan birkaç tanesi. İletişim konusu ise bence arkadaşlarımızın en çok dikkat etmesi gereken konu. Kimileri yurtta kalacak dediğim gibi, kimileri eve çıkacak, kimileri de belki o şehirde yaşayan benim gibi bir akrabalarıyla ya da kardeşleriyle aynı evi paylaşma şansına nail olacak. Artık hangisinin şansının nasıl olduğuna bakmak gerekiyor. Öncelikli olarak şunu bilmek lazım ki ben her zaman bunu söylüyorum. Aslında yurtta kalmak ya da lojmanda kalmak küçük bir evlilik provası gibi geliyor bana. Çünkü oradaki insanlar bambaşka kültürlerden geliyor, bambaşka uyuma şekilleri, bambaşka yemek yeme şekilleri ya da hijyen algıları birbirinden çok farklı. 4, 2, bazen 6 bireyle aynı odayı paylaşmaları gerekiyor. Burada kişisel sınırlarımızı ihlal etmememiz çok önemli. Ve sınırlarımızı ihlal etmemek adına da daha önce de paylaştığımız gibi hayır demeyi doğru bilmek gerekiyor. Eğer sen doğru zamanda ya da doğru yerde hayır demeyi başarabilirsen, İnsanlarla hem iyi olup hem de sınırlarını bozmadan hayatına devam edebilirsin. Sırf oda arkadaşın senden uzaklaşmasın, aman arkadaşlığımız bozulmasın diye senin alanında sigara içmesine müsaade etmek, yani ona hayır dememek aslında kişisel sınırlarını ihlal etmek anlamına geliyor. Tabii ki yurtlarda, lojmanlarda bu tarz şeyler biraz daha zor. Ancak yine de sınır ihlalinde güzel bir konu olabileceği için bu örneği veriyorum. Ya da kişi aynı çorabı bir hafta boyunca giyiyorsa, belki yok, belki maddi durumu yeterli ya da dediğim gibi hijyen kuralları birbirine uymuyor. O zaman o kişiyle doğru şekilde konuşup tabii ki karşıyı kırmadan ve üzmeden sınırlarımızı belirlemek gerekiyor. Özellikle üniversiteye giden öğrencilerimizin en çok dikkat etmesi gereken şey başlangıçtaki sınırlar. Zaten kendileri sınırlı bir hayattan bir sınırsızlığın içine geldiği için çevrelerindeki insanlara da sınır çizmekte son derece güç ve engellerle karşı karşıya kalıyorlar. Neden? Çünkü yeni bir ortam, yeni arkadaşlıklar kurmaları gerekiyor. Onlarla iyi geçinmeleri gerekiyor ki yalnızlıkları kat ve kat artmasın diye. Ancak her genç bireyin bilmesi gereken bir gerçek var. Kaliteli bir yalnızlık, gereksiz ve yorucu bir kalabalıktan çok daha elverişli bir hayat sunar.
Peki Funda Hanım, yurtta veya lojmanda kalan arkadaşlar, böyle toplu alanlarda kalmak zorunda olanlar, onlarla nasıl iletişime geçmeliler, iletişimi nasıl tutmalılar, sınırları nasıl belirlemeliler, bunu sormak istedim.
Tabii ki en önemli şey samimi ancak sınırlı bir iletişim kurmaları gerekiyor. Yani burada kastettiğimiz şey özelinizi çok paylaşmadan aslında iletişim kurmak en doğrusu olacaktır başlangıçta. Çünkü henüz karşımızdaki kişiyi tanımıyoruz. İyi niyetli, kötü niyetli ya da doğruları yanlış yerde söyleyen bir birey mi? Yanlışları yine yanlış yerde söyleyerek bizi rencide edecek bir birey mi? Bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Bu nedenle yapmamız gereken en önemli şey öncelikli olarak herkese gülümsemek. Yani herkesle samimi olabilmek. Fakat bunu yaparken ya sen nerelisin dediğinde ben Antalyalıyım dedikten hemen sonra annen baban ne kadar maaş alıyor dediğinde bu aslında sizin sınır koymanız gereken bir sorudur. Genelde bizim toplumumuzda bu soru çok normal algılanıyor. Ancak benim annemin ya da babamın durumu ya da yaşayıp yaşamama durumları benim özel konularım. Belki kötü bir deneyim yaşadık geçmişimizde, herhangi bir büyüğümüzü kaybettik. Aslında bu karşı tarafı kırıcı da bir özelliğe sahip bir soru. Bu soruların devamının gelmesini istemiyorsanız, gerektiği zaman gerektiği yerde, gerekli koşullarda sizin uygun gördüğünüz insanlarla paylaşım yapmak istiyorsanız ki sınır koymanın temelinde bu yatmaktadır.
Kendi sınırlarınızı oluşturabilmek istiyorsanız özel hayatınızdan ve ileri seviyedeki sorulardan kaçınmak gerekiyor. Ya da yine kaldığımız yerde aldığımız üst düzey bir şeylerden bahsetmemek gerekiyor. Mesela iPhone'umuz oldu ya da ailemiz bize bir araba aldı. Bunları paylaşmaktan kaçınmamız gerekiyor. Çünkü bizim alabildiğimiz durumda olduğumuz gibi bunları hiç alamayacak olan insanlar var. Bu da onlar arasındaki iletişim problemini otomatikman tetikleme özelliğine sahip oluyor. İnsanlarla güler yüzlü iletişim kurmak size her zaman fayda ve fırsatlar getirecektir. Ama bunu yaparken sürekli ağzınız kulaklarınızda size kızan ya da size kötü bir şey söyleyen insanlara gülümsemekten de bahsetmiyoruz. Unutmayın, sizler artık yuvadan uçma vakti gelmiş olan kuşlarsınız ve her zaman kendinize ait kanatlarınız var. Bu kanatlara sahip çıkmalı, onları kuvvetlendirmeli ve gelecek hayatınıza da alışmanız gerekiyor.
Teşekkür ederiz Funda Hanım. Çok faydalı, çok yararlı bir video oldu. İzleyenlerimiz de bununla ilgili yaşadıkları tecrübeleri yahut da sormak istedikleri soruları tekrar yorumlar kısmından bize sorabilirler. Ben böylelikle son sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Her kuş doğduğunda kanatlara sahiptir ancak tüyleri olmadığı için uçamaz. Şimdi az önce de söylediğim gibi uçma vaktimiz geldi. Unutmayın, bu sizin özgürlük alanınız ve geleceğinizi siz inşa edeceksiniz. Bunu inşa ederken kendinizi koruyup kollamayı ve insanlara saygılı olmayı asla ihmal etmemelisiniz. Bir sonraki videomuza kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yeni hayatınızda hep güzelliklere adım atın.